Yeniden merhabalar. Ee, Suriye cephesinde güzel güzel gelişmeler oluyor. Bu videomuzun konusu Suriye arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşacağım. Ee, gerçekten çok özel bir bilgi sizinle paylaşacağım. Ee, hatırlarsan Suriye'deki e, işgalci Esad gittiği sırada işte Ahmet Eşşara ve ekibinin e, ve Suriye Milli Ordusu'nun yaptığı devrimi hafifleyen, basite e, düşürmeye çalışanlar karşı hep direndim, hep dedim rahat olun, sakin olun, Suriye'de işler çok güzel gidiyor ve e, Türkiye'nin zararına, aleyhine olabilecek hiçbir şey olmayacak. İşte yok Y P G Kürdistan'ı kurdu falan diye böyle kendilerine Kuvayi Milliyeci denen gazeteci arkadaşlarımız hepsi çöp oldu iddia, iddia ettikleri biliyorsunuz. E, konuya girmeden önce arkadaşlar hatırlatayım, YouTube bu kanalımı e, ikinci keredir kısıtlama getirdi. Çok ciddi kısıtlama yapıyor, yorumları sildiriyorlar. Yani YouTube'un algoritmasına düşmüş, kırmızı e, çizgiyi açmışız onlara göre YouTube'la yazışmamızda. Düzelteceğiz, düzelteceğiz diyorlar ama en erken üç ay içerisinde düzelteceklermiş. En son bu sabah gelen mailde öyle cevap veriyorlar. Yani üç aya kadar süre var diyorlar. Belki bir günde olur, belki üç ay sonra da. Ama ben eminim üç aya kadar kullanacaklar. Çünkü İsrail Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı ikisi birlikte benim kanalla ilgili çok ciddi şikayetlerde bulunuyorlar. Benim Twitter hesaplarımı hepsini kapattılar. Hepsini derken ilk önce kendi adıma olan bir hesap vardı. Sonra ikinci bir hesap sağ olsun bir arkadaş verdi. Onu açtım. Resmimi koyduğum an hemen e, banlandı. Twitter'da da beni sesimi kıstılar. Şimdi YouTube'da e, alternatif olarak yeni bir kanal kurduk. O kanalın adını aşağıda bant şeklinde vereceğim. O kanalda, YouTube kanalında, bu kanalda kullandığım fotoğraf, işte e, kanalın sembolü hepsi aynı. Sizi yanıltmasın. Abone olun arkadaşlar. Zaten oradaki videolara bakarsanız on beş yirmi tane izlemiş anlarsınız o video kanalın aynı ayrı olduğunu. Oraya abone olun. Dediğim gibi beş yüz e, izleyiciden sonra, beş yüz aboneden sonra orada ağırlığı oraya vereceğim. Ama burada da aynen devam. Bu kanalda bırakmayın. Evet, konumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi Suriye'de ne oldu? Özel bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkes zıplayacak. Arkadaşlar Suriye'de Türkiye'nin dedikleri adım adım oluyor. Çünkü yani bu hem Türkiye'nin gücü ve aynı zamanda Türk Dışişleri'nin, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetim kadrosu Erdoğan ve ekibinin konjonktürü çok iyi yakalamasından kaynaklandı. Çok iyi hava kokluyorlar arkadaşlar, çok net söyleyeyim. Ve konjonktür şu anda Türkiye'nin bölgede istediğini yapması için kadar o kadar e, müsait ki işte Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz Çin'le savaş halinde, ekonomik savaş halinde, askerlerini Asya Pasifik'e yığmak istiyor ee, ve bütün gücünü oraya toplamak istiyor. Akdeniz'de, İslam dünyasında askeri gücünün kalmasını istemiyor çünkü güç bölünmesi olunca o da istediğini yapamayacak. Avrupa'daki güçlerini de oraya taşıyacak ve Avrupa zaten kabuslar içerisinde ve burada dünya Türkiye'ye güneş yeniden doğdu.
Ve Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile ve tabii Amerika ile İngilizler ciddi bir savaşa içerisinde bu Akdeniz'de, bizim İslam dünyasında. Amerikan-İngiliz çatışmasında Türkiye kendi mevzisini dik durarak korudu. Ne onun ne bunun yanında tam bağımsızlıkçı politikalarını izledi ve bu tam bağımsızlıkçı politika hangi küresel gücün işine geliyorsa onlar da Türkiye'nin yanında yer alacaklardır. Bakın Türkiye onların yanında değil, onlar Türkiye'nin yanında yer alacaklardır. Türkiye bölgesel bir güç oldu. Allah nasip ederse kaza bela vermezse çok fazla değil. En fazla sekiz sene sonra, bakın en fazla sekiz sene sonra Türkiye küresel güç olacaktır eğer bir kaza bela ve afet yaşamazsa. Şimdi Suriye'de işte hani Kürdistan, yani sakın Kürt kardeşlerim, yani Kürtlerimiz e, sakın alınmasınlar. Yani Kürdistan lafı derken aslında oranın adı e, terör koridoru veya İsrail'in birinci hendeğiydi. İsrail'i koruyan birinci hendekti, dış hendekti veya dış çember diyebilirsiniz. <coughs> İsrail Koruma Seddi bandı da diyebilirsiniz. O P K K, Y P G'istan, teröristan e, kurulacaktı. Türkiye yerle bir etti. Açık açık Amerika yıllardır meydan okudu ve asla olmayacak. Bedeli ne olursa olsun dedi. Asla öyle bir şey olmayacak. Amerika, ağababaları Amerika kenara çekildi. Siyonist İsrail bunu denemek istedi. Siyonistler de başaramadılar. Ve Suriye'de işte gittiler. Esad'ın, Mahir Esad bütün koordinatları vermiş arkadaş. Bu bilgi kesin. Suriye'deki yönetimdeki tanıdığım ve ayrıca Suriye yönetimiyle çok yakın temasları olan gazetecilerden aldım. Double check ettim bilgi. Bütün koordinatları veren Beşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad giderken Suriye İsraillere bunu veriyor. Buralara vurun diyor. Buradaki bizim işte askeri birlikler falan, özel silahlarımız olduğu yerler. Deniz kuvvetlerine kadar her yere vurdular ve neyse Türkiye'nin orada üs kuracağı adı geçtiği anda, cümlesi geçtiği anda İsrail, bütün İsrail yönetimi, Siyonist yönetim kabus görmeye başladı. Ve Türkiye ile karşı karşıya gelme tehdidinde bulundular. Türkiye hiç umurunda olmadı ve kendi bildiğini okumaya devam etti. Karşı karşıya gelmek istemiyoruz ama karşı karşıya gelirsek de onlar ne yapacağımızı bilmiyorlar anlamında söyledi. Ve burada ben Türkiye ile İsrail çatışmasının çıkacağını, hala çıkacağını düşünüyorum. Türkiye ile Siyonist çatışması diyelim. Çünkü Trump'ın uyarılarına rağmen Netanyahu hala kendi başına buyruk hareket etmeye çalışıyor. Türkiye saldıracaktır diye düşünüyorum. Ama saldırdığında Türkiye'nin cevabı sert olacak ve en fazla iki günlük bir çatışma olacak. Ve İsrail gerçekten e, tarihin en ağır darbesini almış olacak, kendi tarihinin ve kendi tarihinin en sert tokadını yemiş olacak Siyonist İsrail. Ve bu yeryüzünde bir Siyonist dahi hayatta olduğu sürece o tokadın ve o darbenin acısını asla unutmayacak. Ve bu en fazla dediğim gibi iki gün sürecek. Şimdi buna rağmen e, Sayın Hakan Fidan e, Önceki akşam bir televizyonda çıktı, konuşma yaptı. Daha doğrusu program konuydu. Dedi ki İsrail'le dedi, gerek duyulan halde, öyle her zaman değil, belki ayda bir ay, iki ayda bir ay dedi. Bir e, teknik iletişim kuruluyor bölgede. Sadece İsrail'de değil. Askeri faaliyet yaptığımızda bölge bütün ülkeleri bir kazaya sebebiyet vermemek için bütün bölge ülkeleriyle bunları paylaşıyoruz. Amerika'yla da, Ruslar oradayken Ruslarla da paylaşıyorduk. Ve bu teknik ağdaki adamlar anladığım kadarıyla e, bir şeyler yapmışlar. Dün e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev bir ilginç bir şey söyledi. Biz aracı oluruz falan filan. Biri dostumuz, biri kardeşimiz. Tabii o dostluk yönünü sorgula, e, sor, ayrı bir şekilde sorgulamak lazım. E, ve bir haber geldi. Dediler ki İlham Aliyev, İsrailli teknik bir heyet Bakü'ye gelmiş. İlham Aliyev Türk heyetiyle onları buluşturdu. Bunu soruşturdum. Ee, İsrail'deki bağımsız gazeteci arkadaşlardan, Yahudi arkadaşlarım ama anti-Siyonistler. En az sizin bizim kadar Siyonizme karşıtlar, hatta onlar düşmanlar. Ee, Azerbaycan'daki kardeşlerimden sordum. Bir e, ve Suriye kaynaklarıma soruştum. Evet, İsrail'deki akıllı devlet yanlıları bu koridoru kurmuşlar. Aman çatışmayalım, karşı karşıya gelmeyelim. Yani aynen cümle bu. Suriye'nin toprak bütünlüğüne zarar verme ve güvenlik ve istikrarını bozmaya yönelik provokasyon amaçlı saldırılarınızı durdurun diyor Türkiye ve bunlar da e, çalıştırmaya e, yönünde taahhütlerde bulunuyor. Daha doğrusu taahhüt değil mi? Şu anda görüşmeler, şu anda ben bu videoyu hazırlarken onlar görüşmelerde bulunuyorlardı arkadaşlar. Umarım buradan bir hayırlı çıkar. İsrail'in e, yayılmacı ve işgalci, Suriye'de yayılmacı ve işgalci tavrından vazgeçecektir. E, ve arkadaşlar çok net söyleyeyim. E, İsrail Suriye'de Türkiye'nin önünde diz çöktü. Şu anda Bakü'de yapılan görüşmelerden aldığım bilgi bu yönde. E, tabii birden kolay olmayacak. Netanyahu ve çetesi direnecek. Belki o adamları işten de alabilir. Belki onları tutuklatabilir de. Gerçi onlar da resmi heyet olarak geliyorlar. Hükümetten izin alarak geliyorlar ama Netanyahu e, bu diz çökmeyi yedirtmeyecek. Yani kendisine yedirmeyecek. Bu İsrail'de yeni bir karışıklığa sebep olur. Hatta çıldırıp herhangi bir diyelim Allah korusun bizim işte e, Suriye'nin kuzeyinde bulunan bir askeri üssümüze saldırabilir. İki tane füze gönderebilir. Bakın çok net söyleyeyim. Bunlar delirmiş arkadaşlar. Siyonizm ruh hastalığıdır. Yahudileri ayırıyoruz. Hiçbir Müslüman, hiçbir insan antisemitik olamaz. Herkesin dini, herkesin dini kendine. Ama Siyonizm bir ruh hastalığı ve insanlık e, düşmanı olan, aynı zamanda en büyük zararı Yahudilere veriyor. Yani Siyonizme karşı durduğunuzda aslında Yahudileri korumuş oluyorsunuz bu hastalıklı ruh halinde.
Ve Netanyahu böyle bir çılgınlık yapabilir mi? Yapar. E, Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından da edindiğim bilgi doğru. Azerbaycan'da teknik görüşmelere başlanmış. Ama bizim Milli Savunma Bakanlığı, inan arkadaşlar, dünyanın en ketum Savunma Bakanlığı, hiçbir bilgi vermiyorlar. Hadi dış işlerini biraz tırtıklamaya çalışıyoruz ama Milli Savunma Bakanlığı arkadaşlar çelikten duvar gibi hiçbir bilgi vermiyor. Ee, ama görüşmeyi onlar onayladılar ya, artık e, ben rahat oldum, aldığım bilgilerin güvenilir olduğunu e, şey yaptım. İnandım çünkü birkaç yerden double check yaptım. Milli Savunma Bakanlığı da e, açıklama yaptı ayrıca resmen. İsrail'in Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim faaliyetlerini sürdürmesinin yanında bölge ülkelerine saldırıları durdurmaması bölgemizin istikrar ve barışına zarar vermektedir. Suriye toprakları, toprak bütünlüğüne zarar vermeye, güvenlik ve istikrarını bozmaya yönelik provokasyon amaçlı saldırılarını sürdüren İsrail bunu bir an önce sonlandırılmalıdır. Oy oy oy. <laughs> Bunlar var ya arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Ee, çok yani Siyonistler için yenilir yutulur laflar değil. Bölge güvenliğinin tesisi için İsrail yayılmacı ve işgalci tavrından vazgeçmesi, uluslararası toplum ise bu hukuksuzluğa engel olma sorumluluğunu üstlenmesi gerekmektedir. Türkiye, İsrail, Suriye'de istenmeyen bir e, olayların e, yaşanmaması için bir çatışmazlık, çatışmasızlık mekanizması kurulması konusunda Azerbaycan'da teknik görüşmeler başlamıştır dedi. Evet, gözümüz aydın arkadaşlar, çok net söylüyorum. Gözümüz aydın derken ya aslında bu şey bir başarı falan değil. Biz kendi gücümüzü biliyoruz. Kuvayi milliyeciyim deyip övünen arkadaşlar. Arkadaş, Kurtuluş Savaşı sırasında bu ülkenin vatandaşı olan herkesin aile, herkesin aile, herkes Kuvayi Milliyecidir. Herkesin ailesinde en az bir şehit vardır. Ve her Türk vatandaşı Kuvayi Milliyecidir. Yani bu bir ayrıcalık falan ekstrem bir şey değil. İşte öyle maskelerin altına sığınmak, Kuvayi Milliye, yok din, yok Atatürk. Maskelerin arkasına sığınıp kendi cahilliklerini, kendi yobazlıklarını, kendi sığlıklarını, kendi hamlıklarını, kendi fikir kabızlıklarını örtmeye çalışıyorlar. Örtemezsiniz. Gerçekler böyle vakti gelince ortaya çıkar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilsiniz, abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca diğer kanalıma da rica, rica ediyorum abone olmanız için. Aşağıda beğen butonuna basarsanız, hatta yorum, yorumları yazarsanız YouTube algoritmasını bu şekilde de kırabiliyormuşuz. YouTube'dan gelen cevaba göre söylüyorum. Efendim hoşça kalın.